Merhaba arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ben bir günde PKX'de ne yaptığımı size göstereceğim. Hadi o zaman başlayalım. Hoppa. Bir tane kız yanıma geldi. O zaman diyelim kanalım için bir video çekelim diye. Kanalım. <clears throat> Şöyle bir fotoğraf çekinelim. Anı kalsın. Herkes bana, iki kişi şu anda bana sadık dost takas isteği atmış ama ben belki şununla ederim ya, iki ayaklı ay tavşanı, ama etmem. Ben bunu öldüm ve aldım yani, zar zor aldım. Bunu vermem asla. Bunu belirtirim. Bu evde zaten bir gün girmiştik. <clears throat> Göstermiştim. Şimdi ne mi yapacağız? Hiçbir fikrim yok. Ne yapacağımız hakkında. <clears throat> Arkadaşlar bu arada benim her videoda sesim değişik gelebilir. Bilmiyorum, ben ses tonlarımı değiştirebiliyorum. Şimdi sesim böyleyken <clears throat> şimdi sesim böyle. Şimdi sesim de böyle. Yani değiştirebiliyorum ama ben bugün bu sesi kullanacağım. Ama benim şu anda gerçek hayatta sesim kalın. Ama videoda incecik geliyor. Niye bilmiyorum. Neyse buradan çıkalım. Buradan balon gönderebilir miyim acaba? Balon aşağı inse var ya ne güzel olur. Ama ben inmiyorum. Balon inmesin, ben ineyim. Neyse. Bunun arkadaşlar şimdi param bu biletim yetmiyor. Bir önceki videoda da buna bakmıştık, yetmiyor. O yüzden hemen gideceğim. Biraz oyunlar oynayacağım. Arkadaşlar burada benim kardeşim de oynuyor. Onunla ikimiz bilmek için bunu yaptım. Ama onun daha kanal açmadı. Ben açtım. Onun da kanalına abone olmayı, like'lar atmayı unutmayın. Makine. Maxine. Hey, dev robotun yeni bir makinesi varmış. Duydun mu? Artık orada oynarken bitirdiğim tüm oyunların biletlerini kullanabilirim. Ve harika ödüller kazanabilirim. Teşekkürler. Burada hatta robotu onar diye bir şey vardı. O çıkarsa onu yapalım. Çünkü o para veya başka bir şey veriyordu. Bir kutu aldık.
3 elmas verdi. Güzel. Ve bir tane daha şey vardı. Bakın burayı tamir ediyorduk ama o güncel. Bu arada arkadaşlar yapımcı bir güncelleme yapmış. Şöyle giderken anlatayım. Yapımcı bir güncelleme yapmış. O hani Monster Lab, canavar lavabosları vardı ya. İşte onun haritası değişmiş. Eskiden yani ben o kadar iyi biliyordum. Ezberlemiştim hatta. Nerede çok iyi elimi koyduğum gibi buluyordum ama artık bulamıyorum. O yüzden değiştirmişler. Bir de burada bilmiyorum şeylerin yerlerini de değiştirmişler kutuların. Arkadaşlar hafızam çok dolu. O yüzden her an bir yere giriyor. Ve bug'lar falanlar. Şu an yine sunucudan çıktık sanırım. Beni görüyor musunuz bilmiyorum. Görüyorsunuz, çok güzel. Yüzümü gördüğünüz zaman görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Çünkü benim yüzüm ekrana yansıyor. Eğer gördüyseniz gerçek yüzümü görmüş olduğunuz. Neyse ondan sonra bir bakacağım videoda. Bence gözükmedi. Çünkü o ekranı kaydediyor. Beni kaydetmiyor. Neyse çok konuştum bence. Arkadaşlar lütfen bu videoya bakın. Diğer YouTuber'lar gibi 5000 like, 10.000 like, 100.000 like, 2000, 200.000 like istemiyorum ben. Küçük bir kanalım olacak. Like sayım da küçük. Ama eğer kreatör olursam sizinle bir buluşma yapacağım kesinlikle. Ve yapabilirsem Özgür TV ile, Ceren ile ve diğer bir sürü kanallarla video çekmeye çalışacağım eğer kreatör olursam. Ve sizle bir buluşma yapacağım. Orada da size bir sürü hediyem olacak. O zaman çekilişimiz var demiştim. Bu videoda da çekilişi açıklıyorum. Arkadaşlar çekiliş kazanmak için tek şartınız şu. Tüm videolarıma abone ve like atın. Tüm kanalıma abone olun. Like atın. Sonra tüm videolarıma yorum atın. Ben sonra yaptım yazın. Tüm her şeyi yaptım görevleri yazın. Ben bakacağım. Eğer yapmışsanız size kalp bırakacağım. Ve tüm herkesin yorumlarını kalp bırakacağım. Sadece oraya seni seçtim diyeceğim. Seçtiğim kişi bana adını ve kodunu yazacak oradan. <clears throat> Ben de ona para, bir şeyler alacağım böyle ayıcık falan. Kıyafet alacağım, para kasacağım, elmas kasacağım. O hangi şanslı kişiyse artık. O yüzden bu saydıklarımı yapın. Ve ben diğer kanallar gibi o kadar kısa video yaptığımı düşünmüyorum. Yapsam da uzun da çok yapmıyorum ben pek. Ama arkadaşlar ben emek veriyorum. Gerçekten ben çok fazla video çekemiyorum. Çünkü ben kurslara gidiyorum.
Bakın, dev robotu tamir et. Şöyle basıyorsunuz. Bunu böyle tamir ediyorsunuz. Şöyle. İsterseniz size gerçek hayat, hikaye falan da gönderebilirim. İsterseniz tabii yazın. Bana bir de içerik şey yapın. İçerik, hangi içeriği üreteyim onu yazın. Evet, bize 100 para verdi. Çok az ama neyse. Yapmamı istediğiniz içeriği söyleyin. Onu ben yaparım. <clears throat> Sonra başka oynamamı istediğiniz oyunu söyleyin. Eğer başka oynamamı PKXD dışında başka bir oyun oynamamı istiyorsanız onu söyleyin. Ama arkadaşlar ben zaman gelince şurada topluluk var ya, burada da hep ben olmak istiyorum. Burada hep ben olmak istiyorum. O yüzden lütfen yapın. Ve arkadaşlar ben YouTuber'ım ama orada ben çıkmıyorum. Neyse. Videomun part 2'sini atacağım. Görüşürüz.